Merhaba arkadaşlar. Az önce T Y T iki bin yirmi coğrafya sorularının e, videosunu çekmiştim ama biraz daha güncellemeler geldi. Soruları öğrenmeye başladık. E, dünyada e, selin az görüldüğü yeri sormuş. E, bana söylenen de öğrencilerimin söylediği de arkadaşlar şıklarda şurayı vermiş, işte şurayı vermiş, şurayı vermiş. E, cevabımız şurada Afrika, Kuzey Afrika'daki Sahra Çölü olacaktı arkadaşlar. E, bana söylenenlere göre burası işaretlenmişse burasıydı cevap. Daha sonra bölge sorusu varmış arkadaşlar. Hangi e, bölgenin sınırları çabuk değişir diye. E, zaten bunu T Y T çıkabilecek sorularda çekmiştik. E, böyle bir soru bekliyordum açıkçası. E, beşeri bölgelerin arkadaşlar sınırı çok daha çabuk değişir. Sanırım orada beşeriyle ilgili şeyler alacaktı. Tarım varmış sanırım. İşte tarımdır, işte sanayi, e, turizm vesaire böyle beşeri bölgeler arkadaşlar sınırları daha e, çabuk değişir. Tamam, fiziki bölgeler daha zor değişir. Ona dikkat edecektik. Ee, daha sonra e, bu göllerle ilgili dediğim soruda şeyi söylemiş galiba. İşte Uvala, Polye gibi şeyleri de saymış. Arkadaşlar bunlar biliyorsunuz ki karstik e, şekiller. Eğer uvala varsa, polye varsa karstik şekil. Karstik şekiller deyince de kireç taşı aklımıza gelecek öncelikle. E, diğer ismiyle kalker. Cevabımız o seçenek olacaktı. E, daha sonra e, troposferle ilgili bir soru gelmiş. E, onunla ilgili çok net bir bilgi alamadım nasıl sorduğuna dair arkadaşlar. E, bir de nüfus piramitleriyle ilgili bir soru gelmiş. E, sanırım piramite bakarak e, hangisi çıkarılamaz tarzı bir e, soru gelmiş. Orada hızlarla alakalı e, baktığımız zaman direkt piramite bakarak e, ne kadar e, artış hızı olduğuna dair galiba bir seçenek olacakmış. Tabi orada o konuda soruyu tam net görmeden bir şey söylemeyeyim. Öğrencilerimden aldığım e, şeyleri söylüyorum şu an sadece. E, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler.